Bugün sizlere en az mantı kadar lezzetli, pratik ve doyurucu bir tarifim var. Tarif için 1 su bardağı yeşil mercimeği çok dağılmayacak şekilde yumuşayana kadar haşlayın. Ayrı bir tencere içerisine 2 su bardağı erişte koyup birbirlerine yapışmamaları için ara ara karıştırarak yumuşayana kadar haşlayın. Daha sonra haşlayıp suyunu süzdüğünüz mercimeği ve erişteyi geniş bir kap içerisine alın. 2 su bardağı yoğurdu biraz tuz ile çırpıp üzerlerine ekleyin. 2 diş rendelenmiş sarımsak koyup tüm malzemeleri güzelce karıştırın ve ardından geniş bir servis tabağına alın. Üzerinin sosu için küçük bir sos tavası içerisine 1 yemek kaşığı tereyağında 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi kızdırıp mercimekli erişte salatasının üzerine döküp servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.